Üçüncü lem'a. Bu lem'aya bir derece his ve zevk karışmış, his ve zevkin coşkunlukları ise aklın düsturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve müraat etmediklerinden bu üçüncü lem'a mantık mizanları ile tartılmamalı. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü şeyin hâlikün ille veçhe, lehül hükmü ve ileyhi turcaun. Ayetinin mealini ifade eden Ya baki entel baki, Ya baki entel baki iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki Nakşilerin rüesasından bir kısım bu iki cümle ile kendilerine bir hatme-i mahsus yapıp muhtasar bir hatme-i Nakşiye hükmünde tutuyorlar. Madem o azim ayetin mealini bu iki cümle ifade ediyor, biz bu iki cümlenin ifade ettiği iki hakikat-ı mühimmenin birkaç nüktesini beyan edeceğiz. Birinci nükte. Birinci defa Ya Baki Entel Baki bir ameliyat-ı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrid ediyor, kesiyor şöyle ki: İnsan mahiyeti camiyeti itibariyle mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidad-ı muhabbet derc edilmiştir. Onun için insan da umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyor, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Onun o hassiz muhabbeti, hassiz bir manevi azaba medar oluyor. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hassiz istidadı muhabbet, hassiz bir cemal-i bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. O insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor, kusurun cezasını firakın azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip, o fani mahbubattan kat alaka etmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel, o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr muhabbeti ifade eden Ya Baki entel baki olan birinci cümlesi. Baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor.
Madem o hassiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar, onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki entel baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile mevcudat beka bulabildiğini bilip itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetin onlar sevilir, yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. İşte bu halette kalp hassiz mahbubatından vazgeçiyor. Hüsün ve cemalleri üstünde fanilik damgasını görür. Alakayı kalbi keser. Eğer kesmezse mahbubları adedince manevi cerihalar oluyor. İkinci cümle olan Ya Baki entel Baki o hassiz cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani Ya Baki, madem sen bakisin yeter, her şeye bedelsin. Madem sen varsın her şey var. Evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan hüsün ve ihsan ve kemal, umumiyetle baki hakikinin hüsün ve ihsan ve kemalatının işaretı ve çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. Belki cilve-i esma-i hüsnanın gölgelerinin gölgeleridir. İkinci nükte. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şiddet bir aşk var. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eder. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Eğer tevehhüm beka olmazsa muhabbet edemez. Hatta denilebilir ki alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu, şu mahiyeti insaniyedeki o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzuyu beka ve beka için fıtri umumi duadır ki, Baki Zülcelal o şedid, sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli, kuvvetli umumi duayı kabul etmiştir ki, fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. Hem hiç mümkün müdür ki Fatır-ı Kerim, Halik-i Rahim, küçük midenin cüz'i arzusunu ve muvakkat bir beka için lisan hal ile duasını hadsiz enva-ı mat'umat-ı leziziyenin icadıyla kabul etsin de, umum nevi beşerin pek büyük bir ihtiyacı fıtriden gelen pek şiddetli bir arzusunu ve külli ve daimi, haklı ve hakikatlı, kalli, halli, bekaya dair gayet kuvvetli duasını kabul etmesin. Haşa, 100.000 defa haşa. Kabul etmemek mümkün değildir. Hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihetle yakışmaz. Madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur ve madem Baki'nin esması bakiyedir ve madem Baki'nin ayneleri Baki'nin rengini, hükmünü alır ve bir nevi bekaya mazhar olur. Elbette insana en lazım iş, en mühim vazife, o bakiye karşı alaka peyda etmektir ve esmasına yapışmaktır. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur. İşte ikinci Ya Baki, entel baki cümlesi bu hakikati ifade ediyor. İnsanın hassiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber fıtratındaki gayet şiddetli arzuyu bekayı onunla tatmin ediyor. Üçüncü nükte, şu dünyada zamanın fena ve zeval eşyadaki tesiratı gayet muhteliftir. Ve mevcudat ise mütedahil daireler gibi birbiri içindeyken hükümleri zeval noktasında ayrı ayrı oluyor. Nasıl ki saatin saniyelerini sayan dairesi, dakikayı ve saati ve günleri sayan daireleri zahiren birbirine benzer, fakat süratte birbirine muhaliftir. Öyle de insandaki cisim, nefis, kalp, ruh daireleri öyle mütefavittir. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu, bulunduğu bir gün, belki bir saat olduğu ve mazi ve müstakbeli madum ve meyyit bulunduğu halde, kalbin hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Ruhun hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. İşte bu istidada binaen, hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifet ilahiye ve muhabbet-i Rabbaniye ve ubudiyet-i subhaniye ve marziyat-ı rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki fani ömür baki bir ömrü tazammun eder ve ebedi ve baki bir ömrü intac eder ve baki ve layemut bir ömür hükmüne geçer. Evet, baki hakikinin muhabbet, marifet, rızası yolunda bir saniye bir senedir. Eğer onun yolunda olmazsa bir sene bir saniyedir. Belki onun yolunda bir saniye layemuttur, çok senelerdir. Ve dünya cihetinde ehli gafletin 100 senesi bir saniye hükmüne geçer. Meşhur böyle bir söz var ki, sinetül firaki senetun ve senetül visali sinetun. Yani firakın bir saniyesi bir sene kadar uzundur ve visalin bir senesi bir saniye kadar kısadır. Ben bu fıkranın bütün bütün aksine diyorum ki, visal yani Baki Zülcelal'in rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visal değil yalnız böyle bir sene, belki daimi bir pencere-i visaldir. Gaflet ve dalalet firakı içinde değil bir sene, belki 1000 sene bir saniye hükmündedir. O sözden daha meşhur şu söz var. Erdül felati ma'al a'dai fincan, semmül hiyati ma'al ahbabu meydan. Hükmümüzü teyit ediyor. Meşhur evvelki sözün sahih bir manası budur ki, fani mevcudatın visali madem fanidir, ne kadar uzun da olsa yine kısa hükmündedir. Senesi bir saniye gibi geçer, hasretli bir hayal ve esefli bir rüya olur. Bekayı isteyen kalbi insani bir sene visalde yalnız bir saniyecikte ancak zerre gibi bir zevkin alabilir. Firak ise saniyesi bir sene değil, senelerdir. Çünkü firakın meydanı geniştir. Bekayı isteyen bir kalbe firak, çendan bir saniye de olsa seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hassiz firakları ihtar eder. Maddi ve süfli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firaklarla doludur. Şu mesele münasebetiyle deriz. Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur.
Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. Ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyete sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bir fiile çevirmeye çalışacak ve tevfik hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, liveçhillah, lieclillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Bu hakikate işareten Leyle-i Kadir gibi bir tek gece 80 küsur seneden ibaret olan 1000 ay hükmünde olduğunu nasıl Kur'an gösteriyor. Hem bu hakikate işaret eden ehli velayet ve hakikat beyninde bir düsturu muhakkak olan bastı zaman sırrıyla çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık zamanı miraç bu hakikatin vücudunu ispat eder ve bir fiil vukuunu gösteriyor. Miracın birkaç saat müddeti binler seneler hükmünde vüs'ati ve ihatası ve uzunluğu vardır. Çünkü o Miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası şu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Hem şu hakikate bina edilen beynel evliya kesretle vuku bulmuş olan bastı zaman hadiseleridir. Bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş. Bazıları bir saatte bir sene vazifesini yapmış. Bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'aniyeyi okumuş olduklarını rivayet edip ihbar ediyorlar. Böyle ehli hak ve sıdk bilerek kizbe elbette tenezzül etmezler. Hem o derece hassiz ve kesretli bir tevatürle bastı zaman haşiye kâle kâilun minhum kem lebithtum kâlu lebithna yevmen ev ba'de yevmin ayetiyle ve lebithu fi kehfihim selâse mi'etin sinine vezdâdu tis'an ayeti tayyi zamanı gösterdiği gibi ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimme ta'uddun ayeti de bastı zamanı gösterir. Hakikatini aynen müşahede ettikleri medar şüphe olamaz. Şu bastı zaman herkesce musaddak bir nev'i rüyada görünüyor. Bazen bir dakikada insanın gördüğü rüyayı, geçirdiği ahvali, konuştuğu sözleri, gördüğü lezzetleri veya çektiği elemleri görmek için yakaza aleminde bir gün, belki günler lazımdır.
Elhasıl, insan çendan fanidir, fakat beka için halk edilmiş ve baki bir zatın aynesi olarak yaratılmış ve baki meyveleri verecek işleri görmekle tavzif edilmiş ve baki bir zatın baki esmasının cilvelerine ve nakışlarına medar olacak bir suret verilmiştir. Öyleyse böyle bir insanın hakiki vazifesi ve saadeti, bütün cihazatı ve bütün istidadatıyla o baki sermedinin daire-i marziyatında esmasına yapışıp, ebed yolunda o bakiye müteveccih olup gitmektir. Lisanı ya baki entel baki dediği gibi, kalbi, ruhu, aklı, bütün letaifi, huvel baki, huvel ezeliyyül ebediyyü, huvel sermediyyü, huvel daim, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel ma'bud demeli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana.